Bir konuşmanın niteliğini belirlemek için servisin ne kadar güçlü olması gerekiyor? Yani <clears throat> ortada ne kadar çay, kahve, bira, viski, şampanya, latte vesaire olması gerekiyor.
Gerekmiyor.
Peki niçin biz sanki oradaki bir aradalığın kalitesini artırmak için o araya illa kalite artırıcı <clears throat> yiyecekler, içecekler vesaireler sokuşturuyoruz ki? Ya da bunu yapıyor muyuz? Böyle yapıyor muyuz?
Yapıyoruz.
Yapıyoruz.
Bir eksiklik olduğu düşüncesi var.
Mesela senle böyle insanların toplu halde çalışma yaptığı alanlarda bulunduk. Mesela oradaki o çalışma alanının içinde hay Allah şimdi bir elma olsaydı da şurada yeseydik dediğin oldu mu hiç?
Olmuştur. O zamanlarda orada tam olarak olmadığımı gösterir aslında bu.
Domun içinde.
Domun içinde olmamıştır mesela.
Tamam, domun içinden söz ediyorum.
Tamam, orada olmamıştır.
Çalışma anında. Çalışma anında.
Olmamıştır. Hayır.
Serbest zamanda değil, çalışma anında.
Evet.
Yani <clears throat> çalışma anında bir çay olsa, bir kahve olsa, elma olsa, uf bir karpuz da olsa ne kadar güzel yerdik diye bir fikir geldi mi hiç aklına?
Çalışma anında olmamıştır. Hayır. Ben seans yaparken de öyle bir şey olmaz mesela.
Tamam.
Şimdi bir çay olsaydı da ne kadar daha iyi olurdu.
Tamam.
Öyle bir düşünce gelmez.
Tamam. Böyle şeylere ihtiyaç duyma. Yani işte çaya, kahveye, yiyeceğe, içeceğe, çekirdeğe vesaireye ihtiyaç duyma.
Hı.
Aslında anın niteliğinden duyulan rahatsızlığı gidermek için bir etkiye ihtiyaç duyma olabilir mi?
Burayı bir daha söylemen lazım ama başka kelimelerle belki.
Anın niteliğinden rahatsızlık duyduğumuz için alanı değerli kılacak şeylerle doldurma isteğimiz.
Evet. Dolayısıyla belki şöyle söylesek. Anın niteliğini yeterince iyi, tatmin edici bulmama hali. Dolayısıyla anın niteliğini fark etmeme hali var aslında. O yüzden
Fark etmeme hali derken bilinçli fark etmeme çabasından mı? Yani bir çabadan mı söz ediyorsun yoksa olağan varoluşun ürünü olarak?
yok. Yok. Olağan varoluşta ondan, o temastan kopuk olmaktan bahsediyorum.
Olağan varoluşun ürünü olarak. Evet. Tamam. Tamam. Aslında bunu şey yaparak anlayabiliyoruz. Gündelik hayattaki durumlara bakarak anlayabiliyoruz. Mesela mahalledeki kadınlar toplanırken en önem verdikleri şey ne? Kısır, börek ve yapılan yiyeceklerin ne kadar hoş olmasıyla mı ilgili oluyor?
<laughs> Evet. Sanırım öyle oluyor. Yani bilmiyorum. <laughs> Çok fazla yakın zaman deneyimim yok.
Ağzın sulandı herhalde.
Yakın zaman deneyimim yok ama
Hayır yani örnek benim de yok ya da çocukken vardı öyle işte annem şey yapardı. Patates salatasını severdim öyle birileri böyle toplandığında şey altın günleri falan yapılırdı işte. Bizim evde de yapılırdı öyle şeyler.
bizde de şey var yani bayram ziyaretleri var. Bayram ziyaretlerinde kim ne pişirmiş, onun pişirdiği benimkinden nasıl farklı, o da bunu çok iyi yapıyor gibi şeyler var.
Tamam, güzel, güzel, güzel. Yani oradaki bir aradalığın yani etkileşimin, oraya gelen insanların etkileşiminin niteliğini aslında orada alandaki yiyeceklerin kalitesi belirliyor, değil mi?
Öyle görünüyor. Çünkü konuşma malzemesi bu.
Evet, öyle görünüyor. Evet, evet. Dramatik değil mi? Yani biz mesela bizim en büyük faaliyetlerimiz ya da modern insanın, şehir insanının en büyük faaliyetlerinden bir tanesi bir kafeye gitmek, bir bara gitmek vesaire değil mi?
Bir yere gidip oturalım, orada konuşalım.
Evet, evet. Bu arada şey çıkıyor, ilginç sonuçlar çıkıyor ortaya ama. O konuşulanlardan çok sosyal medyada paylaşılan şey orada yiyip içilenlerin fotoğrafı mı oluyor?
Evet, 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 o oluyor.
Yani onlar oluyor değil mi?
Tabii.
Ya şimdi senin için hayati bir konu konuşulmuş olsa, senin için çok önemli bir şey konuşulmuş olsa, oradaki tavuk göğsünü ne kadar önemserdin? Ya da bir kahvenin üstündeki çikolatanın kalp şeklinde yapılmış olmasını ne kadar önemserdin?
Önemsemezdim.
Tamam.
Dolayısıyla önemsediğim her an hakkında biz aslında bir şey söylemiş oluyoruz.
Tabii ki. Tabii ki öyle yapıyoruz. Hepsi. Aslında şey gibi bunu hep daha doğrusu tekrarlıyorum. Yaşamın sorularına cevap verme halimiz bu bizim. Neyin önemli, neyin değerli olduğuyla ilgili her saniye cevap veriyoruz zaten. Ve farkına varmadan oradaki faaliyet asıl anlamı bozuyor olmasına rağmen ne var ki bunda sözüyle, günlük hayatta kullanıldığı biçimde, ne var ki bunda sözüyle, bir kahve içmekte ne sakınca var sözüyle savunuyoruz kendimizi. Bu arada kahve içmekte bir sakınca yok. Bununla ilgili bir problem yok. Ama asıl faaliyet alanında hiçbir şey olmadığında kahve aslında oradaki yokluğu kapatan bir suçlu haline dönüşüyor. Asıl anlamın ya da değerin olmadığı bir yerde biz zamanımızı boşa geçirmiş gibi hissetmeyelim diye alanı kahveye, tatlıya ya da ıvır zıvır şeylere boğuyoruz.
Sonra bunların anlamlı olduğunu anlatıyoruz birbirimize. Şuradaki yediğimizde ne kadar güzeldi, o gün de şunu ne kadar güzel yapmıştık.
Anlatıyoruz. Evet, aynen öyle.
Hakikaten bir daha oraya gidelim, çok güzel oldu gibi bunlar da geçiyor.
Aynen öyle. Anlatıyoruz olmaktan öte bir de inanıyoruz buna. Yani bu bizde bir tatmin yaratıyor ama dramatik bir biçimde o tatminin aslında bizdeki etkin olma biçiminde bir problem var. O tatmin öyle bir tatmin ki o an bittiği anda bitiyor.
Evet. Ancak tekrarlama isteği çıkıyor. Aynısını tekrardan yaşayabilir miyim? Aynısını tekrar. Yani buraya tatile gittik. Çok güzeldi. Bir daha buraya gidelim. Şurada şunu yedik. Çok güzeldi. Bir daha yiyelim. Yani aslında birkaç aşamalı bir şey var. İlk başta zaten hani bir boşluk var orada. O boşluğu doldurma hali var zihinsel olarak. Sonrasında da yaşadığın bir şekilde tatmin edici deneyimi tekrarlama çabası var. Aslında ızdırabı tekrarlama döngüsüne giriyoruz orada.
Evet, evet. Bir de dramatik bir biçimde o yaşadığını tekrarlama isteğinin birincisi hemen an bittikten sonra yoksunluk duygusuyla geri gelmesi.
Hı.
İkincisi onu sürekli tekrarlama isteği zaten onun senden kayıp gitme sıklığını da belirliyor. Yani bir duyguyu yitirdiğinde o duyguyu tekrar yaşamak için bu şey gibi, çikolatanın tadı ağzındayken yeni bir çikolata almak istemezsin. Tadı ağzından gidince istiyorsun değil mi bunu?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Tamam. Böyle bir şey eğer gerekiyorsa onun tadın bizim varlığımızda ya da oradaki anlamın bizim varlığımızda kalma süresi yok demektir. Bu şey diye anlatırım ya, dans gecesinden dışarıya çıktığında insanlar o parti alanındaki eğlence, keyif, o ruh hali <clears throat> bir anda günlük hayatın zombi ruh haline dönüyor. Yani o yoksunluklar, eksiklikler vesaire her neyse oradaki bizim faaliyetimizde herhangi bir tatmin yeteri kadar yaşanmışsa diğerlerinin yoksunluğunu ya da varlığını diyeyim bu arada, sorunlar da tabii üşüşüyor insanların. Kapıdan çıktığın anda sorunlar da üşüşüyor. Bunların varlığı bu kadar da etkin olmamalı o zaman. Çünkü senin orada yaşadığın tatmin ve memnuniyet sana hem bir rahatlık, hoşluk, aynı zamanda bir de güven duygusu getirir bu. Çünkü ihtiyacın olanı elde etme konusunda bir çaba gösterip bunda da başarılı olduğun düşüncesini getirir. Sadece ona ait olan bir şey değildir. Ne yaptığının önemi yoktur. İster dans et, ister güzel bir yemeğe git ya da bir sohbete katıl. Önemi yoktur bunun. Ama kapıdan çıktığın andan itibaren o ruh haline ya da çıktıktan bir saat sonra o ruh haline geri dönüyorsan O zaman oradaki etkinliğin niteliğine biraz daha fazla bakmak gerekiyor. Biz o bakmak yerine yoksunluk duygusunu tatmin etmek için aynı durumu sürekli tekrarlama ihtiyacı duyuyoruz. O neyse. Çok keyifliydim. Şimdi tekrarlayayım onu. Tamam güzel, çok keyifliydim, tekrarla. Ama keyiflilikle acı çekme ya da ızdırap arasında bu kadar mı hiçbir şey yok?
Ya da pratikte olana bakmak lazım. Çok keyifliydi, tekrarladım ve ne oldu?
Yine çok keyifli oldun ve yine aynı ana ihtiyaç duydun.
Ve tekrarladım, ne oldu?
Evet. Evet.
Ve tekrarladım, ne oldu? Ve tekrarladım, ne oldu? Ve aynısının olmadığını görüyorum aslında.
Hiçbir zaman olmuyor. Hiçbir zaman olmuyor. Yani bu şey gibi aynı. Aynı espri aynı anda 5 kere yapılsa ya da farklı zamanlarda 5 kere yapılsa ilk güldüğün kadar güler misin ki espriyi?
Mümkün değil.
Gülmezsin. Bu da aynı. Aynı keyif halini sürekli yaratıyoruz. Aynı keyif halini. Bir ihtiyaç giderme değil zaten. Eğer biraz daha dikkatli bakılırsa ona bir yatıştırma eylemi olduğunu görüyoruz. Asıl ihtiyaçları gözden kaçırmanın yatıştırma eylemi o. Ve kimseyi de bir yere götürmüyor. En azından buraya getirmiyor. Yani böyle bir yere getirmiyor.
Evet. Şimdi buradayız.
Evet.